Baba Timo alınır mı lan burada? He? Gundi. Ey Gundi. Bire basarım. Bay bay. <laughs> Hem de kalkan alıyorum. Muazzam bir şey. Gel bir daha basayım kankam. Bak burada bekliyorum. Bir daha bastım bire. Güle güle. Selam arkadaşlar. Bugün bugün arenada Brand oynuyoruz ve çok at combo yapıyoruz. Şimdi ne verdi bize? He, verdi itemlere bak. Görünmezlik saldırısı. Dayı versene spatula. Değiştir. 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 Yetenek gücü abrakadabra. Bir de buradan değiştir. Balçık vakti. Ama otomatik olarak her saniyede bir balçık fışkırır diyor. Yanındaki rakiplere hasar verir diyor. Farklılık olsun açısından balçığı alabilirim. yetmiş yetenek gücü çöpe atıyorum sizin için. Bir de item seçelim. Aldım itemi de. Aha balçığa bak, anasını satayım. Zek pasifi. Tamamen izleyicilerim için anasını satayım. Gelin lan. Balçığa basarım. Şimdi dur, sakin sakin. Hop bir de ben atayım. Hop bir de pasife atalım. Tamamdır, mis gibi. Azıcık şunları yiyelim. Baba aşağıda neler oluyor? Baba baba zorlayan bir şey var. Zınk attım ona ben baba. Tutmama ihtimali yok. Süper. Pasiflerle oynayacağız zaten. Kaç kaç kaç, hasar yeme. Bak onlar yesin, onları indireceğiz. Lan nereye gidiyorsun çar? Sen ne yaparsın? Lan ben ne yaparım asıl? Az kalsın geri tıkladım, adamın üstüne gitti. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Baba nereye kaçacağım? Ee, vay güzeldi, bunu beklemiyordum. Bunu beklemiyordum hayatım. Aha. Warwick kaldı şimdi bize. Bize Warwick kaldı. Kardeşim tamam sensin. Not problem, not problem. Yavaş yavaş zevk alarak, vurarak, kırarak baba bu da gidiyor. Balçık yok mu baba, üstüne basalım ya. Zınk. O zaman buna zınk. Oğlum o zaman bu ama. <laughs> Vay arkadaş. Ufak zorladı ama benim hatamdan dolayı üstüne tıkladım. Şimdi turu kazandık. Ne yapıyoruz? Aa, Kled'e gidelim be. Ya da Trundle'a gidelim. Trundle'a gelin. Mavi. Gundi. Nereye verecek? İyi Kled'e verdi. Fena değil. Diğer arenalarda kaosa çaldırıyor. Vay. Okey. Şimdi ver parayı. Paraya bak anasını satayım. Ayakkabı çekiyoruz. Başka bir şey alamıyoruz. Evet. Yeni tura başlıyoruz. Karşımızda Mundo ile Shaco var. Oo, onlar da kazanmış. Sıkıntı bir rakip. Bakalım neler olacak. En azından altı level değil Shaco. O yüzden olumlu bir şeyler. Bak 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 bir şeyler deniyor gene. Dayı balçığım var benim. Çok şey yapmayın. Aklınızı alırım. Stun'ı çakarım öyle. Çiçeği yiyelim. Çiçeğe vuralım bayağı. Bayon vur be. Vur be oğlum. Stun'ı çaktım bir daha ona ben. Bir de sen vurdum. Pasif kaçırmayalım. Baba önce bu hayvanı öldürmemiz lazım. Zıplama lan. Aha zıplasa da vurdum. Giremeyecek. Ah be, kaçırmasam kötü olurdu. Tamam problem yok. Problem yok. Problem biziz ulan. Şundan yakarım. Bundan yakarım. Bir de böyle yaparım. Nereye gidiyorsun Osman'ım? Vallahi gitti adam. Çiçek ye babam. Çiçek ye oğlum. Bak Shaco'ya dikkat. Shaco'ya dikkat. Aha çok güzel tutturdun onu. Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Lan balçıklar nerede? Balçıklar görünmüyor. E atalım. Q atalım. Zın, tamam dışarı çıktı o. Bu bana doğru gelecek. Kaçıyorum. <laughs> Vur aslanım vur. Vur aslanım vur. Sabaha kadar vur. Tamam, bunları da indirdik çok kolay bir şekilde. Vur vur vur. Ha sen çiçeğe vur. Güzel arkadaşlar. Evet şimdi dur, güzel bir şeyler geldi. Takım arkadaşlarını iyileştiriyor. Verdiğim hasarı saklıyor. Bu kötü. Bu da saldırı hızı falan. Bunu almak mantıklı. Yani takım arkadaşımın yanına gidiyormuşum buna basınca. Güzel ve baya güzel bir şey veriyor. Böyle bire çekeyim bunu. Baba rakibimiz kim? Tahm Kench'te şey, bir tane de iksir alayım da ben. Bunlar hayvanlar. Evet. Tahm Kench'te Malphite. Gelin bakayım. Aha altı level geliyor. Ona lan. O ne oğlum, manyak mısın lan? O nasıl bir gelişti gidişti lan? Baba attım ben her şeyi oraya, karman çorman oldu burası. Kardeşim çekinme vur. Çekinme vur. Anasını satarım, bırakın lan. Bırakın lan. Herkese vuruyorum. Pasif masif vurduk ama ölmüyor bunlar. Ölseniz lan biz iyi durumdayız ama sıkıntı yok. Eritti adamı. Vallahi eritti adamı. Zung bebeğim. Şuradan atsam W. Bir pasif daha ye. Babam yanına geleyim ben senin. Anasını satayım, gelmeseymişim keşke. Ula. Ula hasar verdim direkt öldürmek için, güzel. Son saniye adam doyuyordu. Warwick'cim şansın yok, sal kendini, hop kutu. Güzel. Kayıpsız gidiyoruz, çok iyi. Bak bu item takım arkadaşım ölüyken de kullanılabiliyor. Onu doğurmak için yanına gidebilirim. Evet arkadaşlar, Farmskins'ten benim izleyicilerime özel bir dolarlık kod. Bu kodu yazarsanız ücretsiz bir dolar alacaksınız sitede. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Onun dışında hesabım kısmına geldiğinizde de burada bir sürü ücretsiz bonus var. Kutu açabilir, elmas kazanabilir, seviye ödülü kısmından ödüllerinizi alabilir, günlük ödüllerini alabilir ve günlük bonus kısmından da ücretsiz kutularınızı alabilirsiniz. Elmasları da burada aşağı indiğinizde bakın elmas kasaları var. Buradan açabilirsiniz. Onun dışında yeni kasalarımız gelmiş. Kasaları açmadan önce hesabım kısmından yeni custom özelliği gelmiş. Buradan buna tıklayıp kendi çerçevemizi seçebiliyoruz. Tam olarak bu şekilde görünüyor. Arka plan olarak da böyle seçebiliyoruz. O da bu şekilde görünüyor değiştirirsek. Ve onun dışında istersen profilini gizleyebiliyorsun. Kimse profilinde ne olup bittiğini görmesin istiyorsan gizleme özelliği geldi. Onun dışında cüzdan kısmına tıkladığın zaman skin to pay özelliği var abi. C S'de kullanmadığın skinler varsa birleştirip site bakiyesine döndürebiliyorsunuz. Onun dışında yatırımlarınızda da buraya yine ogün yazarsanız yatırımınıza ek yüzde on ek bakiye alacaksınız. Evet, yeni gelen karnaval kasalarından açıyoruz. Şimdi iki tane Rio kasası açıyorum. Bu arada skinlerden size mermi veriyor. Mermileri dönüştürebileceğiniz özel bir yer de var. Orayı da göstereceğim sizlere ve gelen skinlere bakıyoruz. İki tane A W P çıktı. Hadi oğlum. Ve evet, tam kırk dolar ama bin iki yüz mermi verdi. Mermileri ne yapıyoruz? Geliyoruz Spence Bullet kısmından. Buradan mermi kasalarımız var. Bakın A P kasası açabiliyorum ya da direkt skin'e ya da dolara dönüştürebiliyorum ya da depoya gelip buradan mermileri kullanarak yine aynı şekilde kasa açabiliyorum. Sonra da skinler veriliyor. Dönüyor ve oradaki bir skin'i veriyor sizlere. Mermileri bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Ne geldi? Keleş geldi bize. Güzel. Hızlı bir şekilde skinleri nasıl C S'ye çekeriz onu gösteriyorum. Buraya tıklıyoruz. Evet, bir dakika içinde teklif geldi abi. Teklife yanıt ver diyorum. Direkt içeri öne alıp kabul ettiğimiz zaman hızlı bir şekilde envanterimize geliyor. Tüm linkler açıklama ve yorumda olacak. Kayıt olup hediyelerinizi almayı, promo kodunu kullanmayı unutmayın.
Öpüyorum. Evet, seçim aşaması. İtem seçiyoruz. <laughs> Ne alalım? Yakma mı, Rabadon mu? Rabadon bana mantıklı geliyor. Neden? Kart mart da veriyor ya, oradan da yetenek gücü veriyor. Arttırıyor birbirini. Baba kimi gönderiyorsunuz karşımıza? Voli ile Ahri. Hmm. Alan kötü bu arada ya. Ahri için güzel, Voli için de güzel ama bizim için tırt bir alan derken süper tutturdun. Ultiyi de basıyorum. Çarpın ulan birbirinize. Ah, geri atlattı bizi. Babam hayaleti bastım, geliyorum be. Vallahi billahi. Sen bak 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 bak. Yedim bunu, yedim bunu, yedim bunu, merak etme. Çiçeği ben yiyemedim ama ölüyorum lan. Sıkıntı yok, yanına gittim adamın. Öyle kalırsın kardeş. Öyle kalırsın kardeş. Vuruyoruz, Ahri de beni kovalıyor. Ahri'nin tipe bakar mısın? Şuna gireyim kardeş. <laughs> Gene kaçtım. Gene kaçtım. Bunu stun attık da bunlar ölmüyor kanka. Bunlar ölmüyor moruk. Ahri yukarıdan geliyor. Ahri bir şeyler toplayıp geliyor. Aha süper attın kanka. Sıkıntı, az kalsın ben yiyordum onu. Baba. Çok at güzel dayanıyor da ben dayanamıyorum. Ben dayanamıyorum, dayanamıyorum. Bunlar ölmüyor. Ölsenize lan. Lan ölsenize lan. Gelme. Gelme, stun attım. ikiye bir kaldı. Güzel, Allah'ım son anda. Son anda kazandık. Helal olsun, çok at yedi onu. Buna geldi. Vallahi zordu. Evet, Malphite'i izliyoruz. Ana, Malphite'in ismiyle benimki neredeyse aynı. Şimdi ultiyi güçlendirdik. Bunu aldık. Ne veriyor bize? Görünmezlik, sihirdar büyüsü, elektrik ver. Normal saldırılarda yetenek gücünün yüzde yüzüne kadar eşdeğer fiziksel hasar verir diyor. Yani bin yetenek gücün varsa düz vuruşta iki K mı vuracağım? Garip bir seçenek. Alalım. Şu an düz beş yüz falan vurmam lazım benim. Öyleyse çok güzel bir item. Oo, bunlar bir kere ölmüş. Bunlar da biz öldürdüydük sanırsam, hatırlamıyorum pek ama. Bak vuruyorum. yüz altmış bir vuruyor. Aynen. Bire basayım. Oo, standayken de basabiliyorum. Süper bir şey oğlum bu. Süper bir şey oğlum bu. Babam dur. Babam sakin. Babam sakin. Ulan bir dur. Dur ulan. Vur abicim, vur abicim. Vur. Boş ver çiçeğim çiçeği. Adama vur. Dokunduralım bir yerden. Şuradaki çiçeği yiyip geliyorum. Yemesem de olurmuş ama. Adamını doğurtturdu. Allah kahretsin. Sıkıntı yok. Bire bastım gene geri kaçtım. Bu, bu çok işe yaramadı gibi. Şöyle yaptım. Bas bir şeyler artık. Yap bir şeyler artık. Şöyle kandırdım baba bunu. Baba bir de gitmeden W'yu bıraktım sana. Çok güzel. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar kaybetmeden ilerliyoruz. Video hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkür ediyorum. Her like'ınız çok önemli. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Çok eğlenceli mod ya. Aha, Warwick'e bak.
Kim kazanacak? Warwick. Dayı ver bize güzel bir şeyler ver. Bak para veriyor. Para ver ver de büyü direnci alan rakipte varsa sıkıntı, o yüzden direkt bunu çekiyorum. Öteki itemler de güzel ama mecbur almam lazım, bak çekiyorlar. Evet, Leona ile Kha'Zix garip bir karşılaşma. dört kere ölmüşler ama üç dört kere falan. Yani ölüm şeyleri çok. Bizde o da yok. Bakacağız. Ne yapacaksınız? Kızlar burada bir yerdeler diyecektim. Aynen. Yer miyiz lan onu? Kha'Zix geliyor bana görünmez bir şekilde. Onu da yemeyiz hayatım. Susturulmuş bir stun daha atıyorum. Hareket edemeyeceksin. Ben pasiflerimi yiyeyim. Anasını satayım, nereye gidiyor? Tut lan, tut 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 tut. Ben tuttum. Kha'Zix gel lan buraya. Yaklaş arkadaşın yanına yaklaş. Yaklaşamazsan da sıkıntı yok. Anasını satayım. Son anda bire bastım var ya. Gidiyordum, çok güzel O P item almışım. Ee, bana çiçek lazım. Çiçek yukarıda vardı sanki. Bu nereye gidiyor? Bu nereye yaktı kendini orada? Windy. Aha, stun attım. Bir daha atarım. Çiçeğimi yiyeyim ben buradan. Bir daha W, bir daha stun. Olay budur ya. Bize para veriyor. Şimdi burada para mı hareket hızı mı? Seçmemiz gereken bu. Ben hareket hızından yanayım. Bir tane daha alırım ama. Burada da bunu alıyorum abi. Adamlar yakalayamasın beni. Aa, beni almadı. What? Warwick acı bize diyor. Şunları izlemek istiyorum. Malphite dileniyor resmen. Oğlum adamı atmazsan nasıl öldüreceksin sen onu? Windy. Oyundan biri eğlendiği için bizi oyun dışına aldı. Evet, Malphite'in hiç umurunda değil. Çiçek yiyor orada. Oğlum Malphite vurmuyor ki, dans ediyor. Rakipten af diliyor resmen. Oğlum af, af, affederler mi? Ediyorlar gibi, dur bir vurmadılar. Hareketlere bak şunun. <laughs> İşlemedi la adama. Ana öteki de dans ediyor. Harbi verecekler mi bu maçı? Yok, vermezler abi. Warwick bırakır mı? Hayvana bak. Tamam Malphite elveda diyoruz sana. Kayıpsız devam ediyoruz. Evet, Riven kazandı. Hiçbir kural değişmez diyor. Peki. Abi efektleri falan çok iyi yapmışlar, helal olsun ama. Ne diyor? Eşya bekleme süresi azalır diyor. Eşya hızı. Oha. Bu güzel bir item. Bizim şey için, birdeki item için. Hasar görmez diyor falan filan. Ürün verir diyor. Baba eşya hızını ver bana. Ben buna sürekli basayım. Birdeki itemin eşya hızını merak ediyorum. Az sonra kullanacağız. Normalde yirmi saniye. Bakalım. Şu an Shaco geldi karşıma bak. Anasını satayım. Al lan ultiyi. Ah fake'miş lan, fake. Fake. Çık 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 çık. Şunların kutularını keselim. Çiçek mi çiçek, üstte çiçek var. Bebeğim ölme. Bunu atıyorum ben her şeyimi. Kalkanını alalım önce. Kalkanını ezdim onun ben. Ölme, ölmüyor ki Cho'Gath, ölmüyor ki hayvan. Cho'Gath tanklıyor resmen. Oğlum azıcık ona vurun. Ay, beni unutuyorsunuz, süper. Ben çiçek yiyip geliyorum kanka.
<laughs> Siz kapışın iki hayvan, dur lan dur. O kadar da kapışmayın, geldi buraya. Aha tutturdum. Ah be. Ah be. Oğlum nasıl öldüreceğiz bunları lan? Vallahi nasıl öldüreceğiz lan bunları? Güzel vuruyoruz da. O fake kanka. Ultim geliyor. Ultim geldi. Ultimi attım. Orası var ya. Bitti bitti orası. Şunun kalkanını alayım. Aha. Kopya çıktı adamdan. Burada baba adam. Vur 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 vur. Kopya lan kopya. Gerçeği burada. Çakal. Bırak lan onu bana. <laughs> Çakal. Zung buraya atladın. Neredesin? Vay bana atlamış. Bire bastım. Oha beş saniye. E süper. E süper. Bak şimdi. Hop. Orada mıyım lan ben? Ha? Bay bay. Bir şey diyeyim mi? Beni kimse öldüremez. Beni kimse öldüremez bu itemle. Evet şimdi bize item seçtiriyor. Ne alıyoruz? Zhonya alırsam. E bunun da aktif işi olacak. Çok kısa olacak. Bunun da yüz yirmi saniye. Ha. Dur o zaman Zhonya mantıklı değil. Kritik alabilirim, yakma alabilirim. Siz olsanız hangisini seçersiniz? Ben kritiği seçiyorum. Hem de büyü nüfuzu veriyor. Rakip gönderin ulan. Ha aldı. Tamam biz girdik beyler. Ne var karşımızda? Timo ile Warwick. Allah'ım tiplere. Baba Timo alınır mı lan burada? He? Gundi. E Gundi. Bire basarım. Bay bay. <laughs> Hem de kalkan alıyorum. Muazzam bir şey. Gel bir daha basayım kanka. Bak burada bekliyorum. Bir daha bastım bire. Güle güle. Hiç şansınız yok oğlum. Hedef ben olsam bile direkt sıyrılabiliyorum. Arkada bir yerde ama göremiyorum. Kardeşim kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Daha hızlı kaç. Yanıyorsun. Oynayalım bununla birazcık. Ne haber? Senin pasifini öldüreyim. Balçık aldım o kadar. Vurma bakayım. Balçık öldürecek mi adamı? Heh öldürdü şükür anasını satayım. Tamam öncü takımı gitmiş. Bir tane seksen canlı var orada, ona bakacağım şimdi. Sıvışma veriyor, can boyut veriyor, büyü nüfuzu veriyor. Hmm. Büyü nüfuzunu seçiyorum. Bunlar kim? Warwick'te Voli. Hmm. Ultiyi güçlendirelim. Ne demek Vanguard? Tur kaybedildi mi? Sen şaka yapıyorsun ya. Ya. Come on. Ay sokacağım Vanguard'ına da. Vay arkadaş ya. Neyse. Birincilik zaten sıkıntı değil de kimi izleyeceğiz, ne yapıyoruz? Bekliyoruz, baga düştü oyun. Bunlar asıl rakiplerimiz değil. Asıl rakiplerimiz şu an kapışıyor, göremiyorum. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İkinci sıraya düşmüşüz. otuz puan gitmiş anasını satayım. Hareketsiz bıraktığın adama da yakma etkisi uygularsın diyor. on iki saniye seni koruyan kara kalkan hareketsiz bırakmayı engeller diyor. Buz duvarı diyor. Baba bence karşımızda Warwick varken bence bu. on iki saniye boyunca koruma. Direkt bana çünkü ulti atıyor daha önce karşılaştığımız için. Mantıklı olan bu. Bir de A P'yi çekelim buradan. Gönderin abi onları. Aha karşımıza geldiler. Bak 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 itemlere bak. Bak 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 bak. Çakala bak. Hücum ulan. Gel ön lan. Direkt önden gideyim de ben. Kalkanım var ya. Bak aha attı ultiyi gördün mü? Aha da olay budur. Bire basıyoruz şimdi. Bire ananı satayım. Bunlar bizi yiyor beyler. Bunlar bizi yiyor la. Bunlar bizi yiyor la. Dayı sen sakin ol. Sen sakin olsana ya. Vallahi gidiyorduk ha.
E atalım, Q atalım. Bire basalım, ona basmasaydı kim bastı ona? Ona kim bastı dayı? Bir daha Q atalım, gidemesin adamın yanına. Adamın yanına giderse sıkıntı. Sıkıntı. Kanka sensin, tamam sensin. Sensin tamam kankam. Hadi ulti gel artık ultiye. Anasını satayım, o nasıl can yenilemek kanka? O nasıl can yenilemek kanka? Sağ sol sağ sol. Bire basalım güle güle. Babam böyle olmaz ama bu hayvan nasıl can yeniliyor? Vur erit onu, ye lan ye ye. Sen oğlum ne duruyorsun? Lan vursana. Şimdi bu da dalga geçiyor adamla. Vur lan. Lan ben can çekişiyorum burada. Yaptığı hareketlere bak. Yaptığı hareketlere bak. Kafayı yiyeceğim. Lan vur. Allah'ım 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 Allah'ım. Öleceğim öleceğim öleceğim. Bir daha bire basayım. Şunu atlayayım. Atlayamadık. Girdik içeri, içeri gir. Oğlum az. Ya sen ne yaparsın? Sen ne yaparsın? Ya Cho'Gath neden vurmuyorsun adama? Kafayı yiyeceğim. Oğlum adam köpek gibi can yeniliyor. La oğlum vur diyorum zaten o yüzden. Allah'ım bedava maç verdik ya. Al ağır yara alayım bari. Durmuş izliyor, kafayı yiyeceğim bak. Maçı nereden nereye getirdik o an. Ben can çekişiyorum, Cho'Gath dalga geçiyor adamlarla. Kanka ne haber? Ne oluyor lan? Ping girdi sanki bana bir. Tamam problem yok, ben buraya atladım. Buna da ultiyi bastım. Ultiyi basamadım, bir yerinde dur hayatım. Bir yerinde dur hayatım, ben tekrar ışınlanayım. Tamam sen geberdin. Basamadık bir şey, öldük ana. Neyse doğarsam sıkıntı yok, halledeceğim. Bak gidi içinden çıktı bir de bak. Bak. Kanka dur tamam. Tamam o bir kere olur. O bir kere olur. O bir kere olur. Vurun lan. Al lan ultiyi. Benden seksin. Ulti bir daha geri sana seksin. Hadi güle güle diyoruz sana. İndir baba bunu. Nerede o? Nereye gitti o? Burada burada burada. Basayı. Olay budur ya. İnşallah kaybetmeyiz Fakat. Kaldık rakiplerle beraber. Tamam bize burayı verdi. Ne alacağız buradan? Atıyorum ayakkabıyı. Yakma mı Zhonya mı? Zhonya değil. Büyü hasarı da değil. Yakma da olabilir. Bunun aktifi kırk saniye. Banshee'nin dua sürekli olacak üstümde. Yakma da güzel ama hasar şey. Baba ben Banshee'nin duanı alıyorum. Çünkü yüzde bilmem dört yüz item şeyim var ya. Bu sürekli üstüme gelecek. Bir şey yapamazlarlar diye düşünüyorum. Şöyle uzaklardan çalışacağım. Tutsun tutmasın. Dikkat edin kızlar. Buna vuralım. Aha süper indir. Ananı satarım. Ananı satarım. Heyecan yaptım. Heyecan yaptım. Ben de heyecan yaptım. Bay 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 bay. Oğlum o duvara ne vurdu öyle ona? Şş, yaklaşmasın. Ağır yaram var zaten. Olay budur. Of. Duvar, duvarın içinden geçmeye çalıştım flash'la. O öyle bir heyecanlandım. Şimdi bize ee, parayı verdim. Parayı verdim de biz full build dur bakayım. Şundan alalım birazcık. Zırh büyü direnci, rastgele nitelik ver. Büyü direncini ver. Bir daha alalım. Yetenek gücü, büyü nüfuzu. Büyü nüfuzunu ver. Bir daha ver.
altmış yetenek gücünü ver. Bir de iksir çekelim. Tamamız. Evet, heyecan dorukta, yeni bir map, yeni bir kapışma. Abi en sevmediğim map ya. Büyük ihtimal kimsenin en sevmediği map burası. Ola. Ola gelin la. Gelin la. Gelin la. Abi gir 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 gir. Öyle de girme de. Aha bir şeyler oldu. Şöyle ultileri de attım oraya. Basıyorum her şeyi ben buradan. Ben buradan yapıştırıyorum kardeşim. Sen canını sıkma. Bastım, geberttim bunu, süper. Ona yaklaşalım şimdi. Vur direkt vur. Affetme vur. Affedersen affedilecek hale gelirsin baba. Vur. Vur anasını satayım vur. Sana attık. E ne oldu, bu geberdi, şöyle geldi anasını satayım. Neyse ağır yaram var. Problem yok. Kanka he sensin he. He sensin he. Şimdi bana ulti atarsın sen, ben geriye bir gideyim. Oğlum bu nasıl can çalma? Geber olan. Vallahi felaket can çalıyor. Bir de ağır yaramız var ha. Abi on puan kaldı. Ama biz kaybedersek beş puana mı düşüyoruz yani? Vay be. Hemen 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 çekelim bunları. Büyü nüfuzu, saldırı gücü, yetenek hızı. Büyü nüfuzu. <laughs> Saldırı gücü, yetenek gücü ver. Buradan da ver, ne ver? Can mı zırh mı? Ver zırh ver. Güzel, fena olmadık. Bakalım şimdi rakiplerin aldığı şeyler de önemli. Heyecan dorukta bekliyoruz. Maça bir eşkin geldi. Bir çogatın satması ve benim oyundan düşmemle. Aha güzel. Aa, bunları kafasına vuralım onların. Lan çık çık çık. Vur kafasına düş onun. Ha düştü lan harbiden. Şş, lan atmasaydım onu keşke. Gerek yoktu. Neyse içine girdim adamın. Üstünde kalkan olduğunu unuttum çünkü. Baba ver stun'ı buna. Ver stun'ı buna. Aha olay budur ya. Bu kadar basit abi. Vallahi boşa gerildik ya. <laughs> Arkadaşlar çıkarken videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan da abone olabilirsiniz. Sağdan dünkü videomuza gidebilirsiniz. Yarın görüşürüz. Öpüyorum. Bay bay.